A ve B kümeleri verilmiş gençler. B kümesinin elemanlarının toplamı kaçtır diyor. İlk önce bu kümeleri okumaya öğrenelim. Bakın A kümesi x'lerden oluşuyormuş ve x tam sayının elemanıymış ve x eksi 3 ile 5 arasındaymış. O zaman A'nın elemanlarını yazalım. Eksi 3 ile 5 arasındaki tam sayılar alıyorum. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 eşitliği olduğu için 5'i de alıyorum. Şimdi B kümesine bakalım. B kümesi Y'lerden oluşuyormuş. Y 2K'ya eşitmiş. Buradaki yazacağımız K'lar da A'nın elemanıymış. O zaman K'yı yerine yazıp, yani A'nın elemanlarını yerine yazıp B kümesini bulalım. A'da eksi 2 var. K yerine eksi 2 yazarsam 2 çarpı eksi 2'den eksi 4 gelir. Eksi 1 var A'nın elemanı. Buraya eksi 1 yazarsam 2 çarpı eksi 1'den eksi 2 gelir. 0 yazarsam K yerine 2 çarpı 0'dan 0 gelir. 1 yazalım. 2 çarpı 1'den 2. 2 yazarsam 2 kere 2 4. 3 yazarsam 6. 4 yazarsam 8. 5 yazarsam 10 gelir gençler. Bize B kümesinin elemanlarının toplamını istiyor. Eksi 4 artı 4'ü götürdü. Eksi 2 artı 2'yi götürdü. 6, 8 ve 10'u toplarsam 6 artı 8 artı 10'dan cevap 24 gelir gençler.